Affet artık bu çocuğu ya. Hı? Bak senin için gitmiş DVD'ler almış, mısır almış. Hem şu surata bir bak. Bak şu surata. Bu surata hiç kin güdülür mü? İyi. Peki. Ama kendimi sana affettirene kadar kapındayım, haberin olsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu filmin kopyasını nerede buldunuz? Bu kopyadan bende yok.
Anca beraber kanca beraber Sedef Hanım. Ya Sedef, bak artık gör benim gerçek samimiyetimi ya.
Hı, evet. Tamam, tamam. Tamam ama bu sizi affettiğim anlamına gelmiyor tabii ki.
Bu da bir başlangıç tabii. Ya bak, böyle sevimli, uyumlu bir çocuğa kin güdülür mü hiç?
Ya bugüne kadar niye sen bundan bize hiç söz etmedin kızım ya?
O İstanbul yaşanılacak şehir değil. Ay neler duyuyoruz. Ay gitmesin Mümtaz.
Ya gitmesin. Gitmesin de üniversite okursa iyi olur be hanım.
Ay uyuyamam ben. Ne yapar oralarda bir başına bu kız?
Peki ya ben de yanında olursam?
Ne dedin sen?
Üniversiteyle konuştum bugün. İstersem orada misafir öğretim üyeliği yapabiliyorum.
Nasıl yani? Derinin okulunda mı?
Evet. Benden çok az var Mümtaz amca. Zaten ne zamandır aklımdaydı yani gitmeyi düşünüyordum. Ne fark eder ha şimdi ha sonra.
Ay ne diyorsun sen Yiğit?
Derin'le birlikte ben de gidebilirim diyorum.
Ay.
Ben sana yalan söyledim. Benim de elde edemediğim bir kız var. Ve ben ondan çok hoşlanıyorum.
Sen yanında olursan benim içim çok rahat eder.
Yiğit yanında olursa benim de içim rahat eder yani.
Sen ne dersin?
Harika olur.
O zaman senin bir oley vardı ya hani bir oley yapsana.
Oley yaşasın.
Bekle bizi İstanbul, biz geliyoruz.
Şu şarkının da sözlerini bir yazamadım ya. Ne ki?
Bir kalp asmış yüzünü, gözünü dikmiş güneşe.
Aa. Güzellik.
Bekliyor güneşin sımsıcak ısıtan yüzünü.
Vay be. Sen adın gibi derinmişsin ya.
Bir kalp duruyor köşede, yalnız, sessiz ve sakin. Bir sevgi büyüyor içinde, kendine sığamıyor. Aşk zamanı geldi bir kere, bugün bambaşka bir gün. Aşk zamanı geldi bir kere, kalplerimiz sımsıcak. Aşk zamanı geldi bir kere, bugün bambaşka bir gün. Aşk zamanı geldi bir kere, kalplerimiz sımsıcak. Bir kalp asmış yüzünü, gözünü dikmiş güneşe. Bekliyor güneşin sımsıcak ısıtan yüzünü.
Benim bu kızı görmem lazım.
Bir kalp duruyor köşede.